Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik, çok lezzetli, muhteşem bir dondurma yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler bisküvi, çikolata, krem şanti, bu kadar. 3 malzemeyle muhteşem bir dondurma yapıyoruz. Dilerseniz yapımına geçelim. 2 paket krem şantiyi 1 bardak sütle güzelce karıştırıyoruz ve çırpıyoruz. Sütümüzün soğuk olmasına dikkat edelim. Krem şantimiz hazır. Böyle bu kıvama gelecek. İçerisine dilediğiniz bisküvileri, çikolataları ekleyebilirsiniz. Ben birazını sütlü tercih ettim. Birazını da böyle bitter çikolata. Bunları küçük küçük doğruyoruz. Ve krem şantinin içerisine ekliyoruz. Tepsimizin dibini böyle streçle kaplıyoruz. Bir tarafını bırakıyoruz. Hepsini üzerine yaptıktan sonra üzerini böyle kaplayacağız. Çıkarması daha kolay olsun diye yapıyoruz bu işlemi. Çikolatalarımızı da doğradık, hazır. Bisküvilerimizi ıslatmıyoruz. Bu tarafı iç kısma gelecek, şurası dış kısma gelecek şekilde bu şekilde diziyoruz. Krem şantinin içerisine çikolatalarımızı ekliyoruz. Ve havasını söndürmeden yavaşça karıştırıyoruz. Tepsimizin içerisine güzelce yayıyoruz. Üst tarafını dizeceğimizde de burasını içe getiriyoruz. Eşit bir şekilde dizmemiz çok önemli. Çünkü dilimlerken aynı hizada olması çok hoş bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Bu şekilde streçle üzerinde kaplıyoruz ve buzdolabında yaklaşık 2 saat bekletiyoruz. Daha sonra servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dondurmamız hazır. Biz bayıldık tadına. Size de denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın.